Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun adını unuttum. Bu arada böyle bir oyun oynuyoruz. Oyun adını unuttum. Arkadaşlar ben bunu eskiden oynadım. O yüzden eskiden oynadığımdan böyle. Hayırdır? Allah Allah Allah. Arkadaşlar bu oyun çok zorlaştı ya. Düş düş düş. La bir git. Bak. Kafana kafanı vurarım ha. Bak ne geliyor.
Bu, abi ben bu, burada oynuyorum.
Bacaksız. Ay.
Abi ben
Siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Benim adım bomba soyadım. Arkadaşlar buna bastığımızda şimşekli oluyor. Oh. Eskiden bunu oynuyorum.
abi abi
Emre Efe bir dur. Dur. Emre Efe bekle, tamam mı? Bekle biraz. Bak sen benimkinden izle, sonra sana açacağım robot. Arkadaşlar buna kıralım. Düş. O hala düş. Siz kendiniz gidin. Çok kolay. Ya bunlar çerezlik ya. Çerezlik. Çerezlik baksanıza arkadaşlar. Kafalarından vurduğumuzda patlıyor. Evet arkadaşlar. E, ilk bölümümüzü yaptık. Hemen Emre Efe yapayım. Aa, Emre Efe açmışsın. Aferin bak açmışsın. Arkadaşlar Emre Efe açmış, bana yalan söyledi. Yalancı. Ben oldum yalancı. Şimdi bak. Aa, kimmiş yalancı? Yalancı. Ben oldum yalancı. Şimdi bak. Aa, kimmiş ya? Oğlum sen uçacaksın zaten. Oha. Eğer bu kırılırsa siz sıç. Ha ha. Ben bu kadar. Bak ben burada kalacağım yani.
bitti.
Oha. Yani
Burada deme.
ben bir gidin.
Burada.
Siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Benim adım bomba soyadım öyle. Doğru çıldırdım arkadaşlar.
Abi bak. Bak kazandım.
Oo arkadaşlar. Emre Efe kazandı. Ya görüntü olsaydı ya gösterirdim kazandığını.
Hadi hadi. Hadi
Görüntü olmadı ama yalan filan değil yani.
Selam. Hiç canımız yok demeyen olmasın yani. Canımız var. Hatta dibimize, ayağımıza kadar. Oha.
Ay!
<laughs> Tek taşta iki kuş.
Hayır, abi bu buradayız.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Hayır.
Aa, oyun bozuldu.
Tamam baba.
Arkadaşlar oyunu bozuk. Ben buraya mı yaparsam oyun bozulur. Aa. Hey, hey. Kardeşim niye hareket etmiyor? Arkadaşlar oyun bozuldu.
Geliyor.
Oyun bozuldu şöyle. Hmm, ne diyelim? Yes diyecekmiş. Hayır, arkadaşlar orada ne oldu? Yapmak zorundaydım çünkü e, oyun bozuldu az önce. Nasıl oldu? Nasıl becerdim? Tam burada bozuldu işte. Bak burada, tam burada bozuldu.
Tamam.
Bak tam burada bozuldu.
Oha.
Oyun tam burada bozuldu. Burada bozulmadı. Nasıl bozuldu ama? Ateş edemiyorduk.
Bu burada.
Aa bak burası son yani. Buna of.
Abi bak, abi diyorum.
Evet arkadaşlar, bu bölümü de bitirdik. Evet. Bu bölümü de bitirdiğimizden güzel bir ee, ne diyeyim böyle şey oldu. Video çok kısa sürecek. otuz saniye yani yirmi dokuz saniye sürer. yirmi dokuz saniye sürecek. yirmi dokuz dakika. Saniye ne ya?
Anne.
Evet.
Anne.
İnternet, internetsiz oyun oynuyor.
Anne. Bak bu burada.
İnternetsiz oyun oynuyoruz. Arkadaşlar annem seslendi bir de. O yüzden oldu böyle.
Dedim.
Kafasını gömçürmek istiyor. Bak arkadaşlar şimdi kafasına vuracağım ne ses çıkıyor.
Evet.
Bim.
Abi.
Bim. Bim.
Abi.
Efendim.
Ben kazandım.
Aferin.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video çok uzun sürmeyecek. Tamam. Arkadaşlar başlayalım hemen. Evet, bunları hemen öldürelim. Minikleri, ama minikler de zor ölüyor. Patla. Evet. Uçmanı beklemiyordun değil mi? <laughs> Uçmanı, uçmasını beklemiyordum. Evet. Tak! Düşünsenize bir vuruyormuşum kafasından. Oğlum. Oyun gıcık oldu. Dok, don, don. Watch! Oha, ne bu şey oğlum bu? Hmm. Ya ben bu bölümü geçtim ya. Ha! Adam ne yapıyor oğlum? Koşuyor. Arkadaşlar headshot vurmadığımdan oldu. Headshot vursaydım geçmiştim şimdi. Öyle ölmüyorlar. Bak ölmüyor. Uçuyor ama.
Headshot vuracağım bak. Headshot vurmam lazım. Headshot vurursam olmaz. Headshot vurmadığımdan oluyor bunlar. Bak arkadaşlar. Headshot vurdurmama izin vermiyorlar. Allah. Bak uçtu. Uç. Bak bak bak. Bu bak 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 bak. Bunu headshot vurdurmadan olmuyor işte. Bak. Arkadaşlar. Headshot vurduğumdan oldu. Ben hiç headshot vurmadım lan. Uç. Siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Benim adım bomba, soyadım ölüm. Şuraya. Bir. Oha. Uç. Lan. Ne olacak? Arkadaşlar en kolay yer. Kafalarından vur. Adamı kurtar. Yalnız arkadaşlar adamı kurtarmazsanız robot onları yer. Robot onları yakalarsa siz ölüyorsunuz. Adam ölmüyor. Ne kadar saçma. Genelde adamın ölmesi lazım bizim işte. En sıkıntılı yer. Oğlum, oğlum en sıkıntılı yer işte burası. Al. Oo geçti. Help diyor. Arkadaşlar o adamın işareti galiba boss. Arkadaşlar şaka yaptım. Tabii o boss'tur. Oha. Boss'a bak. Adam mı oldun boss? Adam mı oldun ne? Adam mı oldun boss? Adam mı? Adam mı oldun boss? Adam mı oldun boss? Öleceğim kendi bombalarınla. Adam kendi bombasıyla öldürdü. Çok kolaydı. Boss dediğiniz de çok kolay. Değil, çok zor olur. En sıkıntılı yer A. Of, at, at. Ah, aa, düş. Düş. Oğlum seninle mi uğraşacağız? Evet arkadaşlar bu bölümün de sonuna gelelim. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Eğer videoyu sevdiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşçakalın. Bay bay.